Gaming Dimensions arkadaşlar merhaba, ben Talha. Bugün Erdem'le Summoner Rift serisine devam ediyoruz. Erdem Wukong aldı, ben Nautilus'um ve öyle.
Evet, şu an troll bot pire yapıyoruz.
Evet.
İyi seyirler.
Jinx, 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 Jinx.
<laughs> Annesi.
Hoba!
Girdim abi. Vur abi, vur vur vur. Çekebilecek misin? Slow niye koymadın ona?
Bu koy şey bir, bir skill var oğlum şimdi.
Yok şey diyorum, slow.
Abi çık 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 çık.
Gir gir.
Abi çık, ikimiz de öleceğiz.
Abi tamam kaç sen, ben ölmüyorum, sen kaç.
Ölmüyorsun Erdem.
Evet. Sen sakin ol.
Ay, double kill, double kill, double, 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 double.
Oho! İşte bu. İşte bu. Double double double.
<laughs> Copyright diyeceğiz. <laughs>
<laughs> Ne oluyor? Yalnız bu Wukong'la iyiyim şimdi. <laughs> Hakkımı hiçbir şekilde
Hı hı.
Dur daha göreceğiz.
Sıfır abi, sıfır.
Aa iki sıfır oha.
<laughs> Low'lar.
<laughs> Erdem bensiz action'a girince.
Abi ne yapıyor bu? Oha, onu nasıl yedim? Hadi abi giriyoruz. Hadi hadi. Çek onu, çek onu. Koydum amına ona.
Uuuu.
<laughs> Lows.
One shot, one kill. O P. Udyr, Udyr geleyim mi?
Hayır hayır, Jinx, Jinx, Jinx.
Udyr. Ya ama ama Udyr.
Gir abi Jinx'e.
Ama Udyr. Q kullandı. Erdem'in F P S yakıyor.
Hop. Hadi abi.
On.
Abi ben orada taktik yapmıştım. Vurmasaydın alıyordum, biliyor musun?
Bana ne? <laughs> Önce önce bana söyleyeceksin abi silah taklit yapmadan.
Orada o kadar flash attım, W koydum. İşte. Gir gir. Çek hadi. Çok güzel. Hadi. Abi cid. Hadi. Bir tane vursan flash'ım yok ki.
Flash, flash, flash.
Evet.
Oo.
<laughs> Nabs.
Nab.
<laughs> Evet.
Şimdi orada almasa.
Flash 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 flash. Flash'ı niye oraya doğru attın? Niye oraya doğru?
Lan oğlum karakter bug'a girdi.
Evet. <laughs>
Mana yok. Mana yok.
Tam bir
Oğlum.
Dur dur dur. Geldim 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 geldim. Geldim geldim geldim.
O bu kok bu kok bu bu.
Onların amına koy.
<laughs> Sana kill yok. Sana kill yok. Çok heyecanlı bir savaş. Evet. Burada bir Wukong'un yaşamını izledik.
Evet.
Bir yere gidiyor.
Abi iki kilim var zaten. Geldim hadi. Geldim geldim.
Oh oh.
Geldim. Hayır, neden beni orada vuruyorsa?
<laughs> Alacağız Erdem.
Geldim geldim. Dur.
Mal.
Resmi aldım.
Ama nereye kaçıyor la bu? Jinx sen hayırdır? Oo, Jinx Pro. Udyr ne yapıyor?
Öl artık ya. Ölür müsün artık ya? Ne yapıyorsunuz siz orada bakayım? Ve Jinx'i de aldılar.
Oha, ben aldım.
Tamamdır.
Evet, Ahri.
Oo, bir dakika. Rengar ölüyor. Rengar ölüyor.
Rengar. Ya o kedicik. Kedicik.
Oho, iyi iyi aldık.
<laughs> Minna a a red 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 red.
Çek birini abi. Çek dedi. Hop. Aa.
Oy, ben aldım. Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım.
Geliyorum oraya. Aa, onu alacaksınız. Ben sizi alacaksınız. Evet. Kule altı girdiğiniz için teşekkür ederim. Ama yine de kill için teşekkür ederim. Tankladığın ve öldüğün için. <laughs> Aa, ölmedi. Ölmedi. Jinx, Jinx, Jinx kaç.
Oh.
Hop. <laughs> Low'lar.
Cana bak, yirmi can.
Abi biri daha geliyor. Biri daha geliyor. Evet. <laughs> Neyse burayı keseceğim.
<laughs>
Abi. Ve mana da kalmadı çok. A P mi o? Ona göre konuşmaya. Nereye kadar nereye kadar.
E basamadım be. A basmışım.
Ve nice story bro.
<laughs>
<laughs> Ve nice story bro.
Death Volley. <laughs>
<laughs>
Oh. Oh my god. Arkadaşlar rakipleriniz bu kadar zorlu olunca maç eğlenceli olmuyor ya.
Evet. Oha, buradan şey yapıp geri kaçmış şuraya da.
Vay be. İki kabulle sur verdiler.
Evet.
İki kabulle sur. Evet.
Easy gençler.
Kolay, çok sıkıcı bir maç oldu ya.
Evet, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve
<laughs> Evet ve e,
<laughs> evet. <laughs> Sağ üstte tıklayarak, taklayarak <laughs> önceki videoya gidebilirsiniz.